Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz Simple Present Tense. Simple Present Tense Türkçe'ye iki şekilde tercüme ediliyor. Bir kısım dil bilimciler diyorlar ki Simple Present Tense Türkçemizdeki geniş zamandır. Bir kısım dil bilimciler de diyor ki yok, geniş zaman değildir. Basit şimdiki zamandır. Yani iki ayrı kabul var. Bir kısmı diyor bu geniş zamandır. Ona göre telaffuz edelim, ona göre tercüme edelim. Bir kısmı da diyor hayır, basit şimdiki zamandır. Ona göre tercüme edelim. Şimdi bu iki ayrı kabule göre Simple Present Tense, bazen de Present Simple Tense diye söylerler. İki şekilde çevriliyor. Ama çevirilerin ikisi de genel kabul görüyor. Yani doğrudur ve geçerlidir. Mesele yok. Nasıl çevirseniz oluyor. Şimdi Simple Present Tense veya Present Simple Tense İngilizce'deki 20'den fazla zaman içinde en temel olanlardan biridir. Biz size zaten ortaokul, lise seviyelerinde şimdiki zamanı, yani present continuous tense'i, bugün anlatacağım geniş zamanı veya basit şimdiki zamanı, simple present tense'i, dili geçmiş zaman olan simple past tense'i, near future tense dediğimiz gelecek zamanı anlatacağız. Belli başlı anlatacaklarımız bunlar. Yanına belki vakit yettiği ölçüde bir iki zaman daha katacağız. Ama her zaman yaptığınız işleri, sık sık tekrarlanan olayları, doğa olaylarını, bilimsel gerçekleri, gelenekleri, görenekleri, bu gibi şeyleri ifade edebilmemiz için bu geniş zaman veya basit şimdiki zaman dediğimiz kalıbı çok iyi bilmemiz lazım. Bazı özellikleri var. Biraz sonra bunları size yazılı olarak da aktaracağım. Ekrana okutacağım. Siz de böylece ekranı dondurarak yazma fırsatı veya okuma fırsatı da bulacaksınız. Bir kere şunu unutmayalım. İki tane yardımcı fiili var. İki tane yardımcı fiili var. Biri do'dur, diğeri de does. Do, does.
Gerektiği yerlerde do I ile, you ile, we ile ve they ile kullanılır. Gerektiği yerlerde dememdeki maksat olumlu cümlelerde gerekmiyor. Olumlu cümlelerde yardımcı fiil yazmamaya veya söylememeye dikkat edeceksiniz. Ama diğer üç cümle türünde, olumsuz cümlede, olumlu soru cümlesinde, olumsuz soru cümlesinde bu do'ları ve does'ları ya do does diye ya don't doesn't diye mutlaka göreceksiniz. Bu zamanın çok temel bir kuralı var. Buna ben S kuralı diyorum. S, S ekidir. Eğer olumlu cümle yazacaksanız veya söyleyecekseniz ve cümlenin öznesi he ise, she ise ya da it ise ya da bunların yerini kaplayacak tekil bir isim ise, he ne demekti? Erkekler için o demekti. She ne demekti? Kadınlar için, bayanlar için o demekti. Kızlar için o demekti. It hangi anlamda kullanılıyordu? O derken canlılardan hayvanlar ve bitkileri kastederek, cansızlardan da akla gelen her şeyi, her türlü ismi, her türlü nesneyi, eşyayı kastederek kullanılıyordu. Şimdi bir daha tekrarlayayım. Çünkü neredeyse üniversite sonrası sınavlarda bile, o mesleki sınavlarda bile bunu arıyorlar. Yani bu S kuralını anlamış mısınız, anlamamışsınız, bunu yok diyorlar. Onun için bunu bugün çok iyi anlamanız lazım. İki noktayı vurguluyorum. Bir, sadece olumlu cümleler için söz konusudur. S kuralı sadece olumlu cümleler için söz konusudur. Diğer cümle türlerinde S falan yok. İki, olumlu cümlelerde de sadece he, she, it veya onların yerini tutacak bir tekil isimle başlıyorsa cümle o zaman söz konusudur. Bir daha tekrarlıyorum önemli olduğu için. Birincisi, S kuralını sadece olumlu cümleler için söyledim. Diğer cümlelerde yok. İkincisi, olumlu cümlelerde de sadece özne he ile veya she ile ya da it ile başlıyorsa ya da bu he, she, it'in yerini tutacak tekil bir isimle başlıyorsa söyledim. Burası çok önemlidir. Bütün ciddi sınavlarda bu mesele anlaşılmış mı, anlaşılmamış mı bunu yoklarlar. Şimdi bu girişten sonra dersin esasına geçeceğim. Ama bu arada ekrana bir takım şeyler okutacağımız için arka planı bir değiştireyim ben.
Bir dakika çocuklar. Evet. Kendi arka planımıza geçtik. Şimdi bu surette size bir takım notlarımı okutabilirim. Bakın şimdi şöyle beraber bakacağız. Ben şöyle biraz daha kenara çekileyim. Evet, konumuz neymiş? Simple Present Tense. Görüyorsunuz ikiye ayırmışım. Dedim ya, bir kısım dil bilimciler diyor ki bu basit şimdiki zamandır. Sol tarafa bakın ne yazmışız? Basit şimdiki zaman. Bir kısmı da diyor ki hayır diyorlar, bu geniş zaman. Şimdi bakın ben burada bir cümle yazdım. Bu iki kabule göre iki farklı şekilde tercüme ediliyor. Dikkat edin. I do homework. Her iki tarafa da aynı şeyi yazmışım bakın. Sol tarafa da I do homework yazmışım. Sağ tarafa da I do homework yazmışım. Ama simple present tense'i bu basit şimdiki zamandır diye kabul edenler bu cümleyi ev ödevimi yapıyorum diye çevirirler. Ev ödevimi yapıyorum. Ama bakın sağ tarafta aynı cümle ev ödevimi yaparım diye çevriliyor. Ev ödevimi yaparım. Yani ben her zaman yaparım. Şimdi İngilizce yazımların tamamen aynı olduğunu görüyorsunuz. Ama Türkçe telaffuzlarda işte bu iki ayrı kabule göre iki farklı tercüme var. Şimdi bir iki örnek daha şuradan size göstereceğim. Bakın, I remember everything. Bu cümlede remember nedir? Hatırlamak. Everything her şey. İki ayrı tercüme var. Ben her şeyi hatırlıyorum veya ben her şeyi hatırlarım. Basit şimdiki zamandır diyenler ben her şeyi hatırlıyorum diye çevirirler. O da doğrudur. Yok bu geniş zamandır diyenler de ben her şeyi hatırlarım diye çevirirler. O da doğrudur. Burada şimdi dikkat edecek bir şey var. Şöyle biraz daha yukarı kaldırayım. En üstteki cümleye bakın şimdi çocuklar. Suzy knows everybody. Know bilmek, tanımak anlamındadır. Ben burada tanıma anlamında kullandım. Ama bakın bir de S var. Yani fiilin aslında yalın halinde S yok. Şimdi bu S biraz evvel bahsettiğim ve çok önemlidir diye vurguladığım S kuralıdır işte. Bu cümle olumlu cümledir. Suzy de she'dir. Bayan ismi değil mi? Oraya yani Suzy yerine she yazabilirdim. İşte bundan dolayı know fiili knows oldu. Suzy knows everybody.
Evet, bunun tercümesi de bakın iki tür. Suzy herkesi tanıyor. Bu basit şimdiki zaman tercümesidir. Suzy herkesi tanır. Bu da geniş zaman tercümesidir. Bakın şimdi şu cümleye de bir dikkat edelim. My mother calls me. Çocuklar, fiilin yalın hali call. C-A-L-L. Call. S niye var? Çünkü my mother annem demek değil mi? Bayan olduğu için she kullanabiliriz onun yerine. Biraz evvel dedim ki özneler he, she, it olduğunda ya da bunların yerini kaplayacak bir kelime olduğunda, ki bakın burada my mother she'nin yerini kaplıyor. Fiile S takısı gelecek. Buna da S kuraldır diye söylemiştim. My mother calls me, annem beni çağırıyor veya annem beni çağırır. Üçüncü örneğe dikkat edelim çocuklar. The birds fly over there. The birds çoğul kullanmışım değil mi? Bird kuş, birds kuşlar. Fly uçmak, over there buralarda, bu civarda. Kuşlar bu civarlarda uçuyor ya da kuşlar buralarda uçar. Şimdi çocuklar burada çoğul kullandığım için birds'ün, the birds'ün yerini alacak zamir they'dir. Ondan dolayı uçmak fiili fly, ondan dolayı s almamıştır. Eğer ben burada kuşları çoğul yazmasam, kuş diye yazsaydım, bird diye yazsaydım, it onun yerini tutacaktı. O zaman flies diye S takısıyla yazacaktım. Bakın şimdi bir tane daha var. Ayşe loves. Evet, bazen ışık değişiyor çocuklar. Şöyle döndürsem olacak mı bakayım. Olmadı işte gün ışığına göre. Evet, şöyle bakalım. Ayşe loves her family. Ayşe ailesini seviyor. Veya Ayşe ailesini sever. Şimdi Ayşe'nin yerine ben ne yazabilirdim? She yazabilirdim bayan olduğuna göre. Bir daha tekrarlıyorum kuralı. Cümleler, olumlu cümleler, olumlu cümleler. He ile, she ile, it'le ya da onların yerini tutan bir kelimeyle başlıyorsa, bir isimle başlıyorsa fiillerin sonuna s gelecek. Burada Ayşe yerine she yazabilirdim. Bundan dolayı s gelecek. Aynı cümleyi Ali diye de kursaydım, he diye de kursaydım yine s gelecekti. Evet, son bir örnek daha var burada. My cat meows. My cat benim kedim demek. Bunun yerine zamir yazacak olsaydım ne yazacaktım? It zamirini kullanacaktım. Birkaç defa oldu ama bir kere daha tekrarlıyorum önemine binaen. Olumlu cümleler he, she, it'ten biriyle başlıyorsa veya onun yerini, onların yerini tutacak bir tekil isimle başlıyorsa fiile mutlaka S eklenecekti.
Şimdi kuralları da şöyle bir göstereyim çocuklar, derli toplu. Siz belki dondurur, yazarsınız, daha iyi olur defterinize. Çocuklar, bir dakika müsaade edeceksiniz. Bu ışık meselesini bir halledecek bir şekil bulmam lazım. Böyle daha mı iyi? Şimdi biraz evvel söylemiştim. Bu zamanın do ve does olmak üzere iki tane yardımcı fiili var. Olumlu cümlelerde yardımcı fiil kullanılmayacağını da biraz evvel söylemiştim. Bakın bir örnek vermişim. We watch TV. <coughs> Pardon. Biz TV izleriz veya izliyoruz. İki şekilde de çevirseniz oluyor. Ama bu örnekten gördüğünüz gibi olumlu cümlede yardımcı fiil yok. Yardımcı fiil olsaydı özneden sonra olacaktı. Burada özne we, fiil de watch ama yardımcı fiil yok. Demek ki bir daha tekrarlıyoruz. Olumlu cümlelerde yardımcı fiil yazılmayacak veya söylenmeyecek. Yani kullanılmayacak. Evet, önemli özelliği burada bir daha tekrarlamışım. Olumlu cümlelerde özne eğer he, she, it'ten biriyle başlıyorsa veya onların yerini tutan bir isimle başlıyorsa fiile s takısı gelecek. Onu da bir daha size hatırlatma babından yazmışım. Bakın my father var. He'dir. Aşağıya yazmışım. Comes oluyor. The dog, it olduğu için değil mi? Benim köpeğim. Hayvanlar için de it'i kullanıyorduk. Orada da barks diye yazmışım. S2 eklemişim. My sister, kız kardeşim, bayan olduğu için she. Bakın late yerine lates yazmışım. My sister lates, kız kardeşim gecikir. Şu cümlelere bir bakalım şimdi. My father comes early. Babam erken gelir. The dog barks. Köpek havlar. My sister always late. Kız kardeşim daima gecikir. Evet, olumsuz cümlelerde, olumlu sorularda ve olumsuz sorularda S kuralı olmadığını, özne her ne olursa olsun S falan eklenmeyeceğini bir kere daha tekrarlamış olduk. Şimdi olumsuz cümleyi nasıl yapacağız? Gelelim oraya. Olumlu cümleyi söyledik ama bir kere daha tekrar edeyim, ondan sonra geçeyim. Olumlu cümle yapmak için önce bir özne yazacaksınız. Bu özneler I, you, he, she, it, we, you, they zamirlerinden biri olabilir veya bunların yerini tutan bir kelime olabilir. Değil mi?
Kendinizden bahsediyorsanız I, karşınızdakinden bahsediyorsanız sen diye söylüyorsanız you, siz diye söylüyorsanız yine you. Bir erkekten, oğlan çocuğundan falan bahsediyorsanız he, kızdan, bayandan, kadından bahsediyorsanız she, bitkiden, hayvandan, eşyadan bahsediyorsanız it, biz diye bir kastınız varsa cümleye girerken we, siz diye söyleyecekseniz you, onlar diye işaret edecekseniz they. Bunların yerini başka kelimeler tutabilir. Yani he yerine mesela my brother, kardeşim, my uncle, amcam, dayım, my neighbor's father, komşunun babası falan gibi başka şeyler söyleyebilirsiniz. Şimdi olumlu cümlede önce özne, özneden sonra yalın halde fiil, sadece özne he, she, it olduğunda ya da onların yerini tutan bir isim olduğunda fiile s takısı, bundan gerisi de tümleçtir. Olumlu cümle böyle. Olumlu cümlede kesinlikle bu do, does dediğimiz yardımcı fiiller yer almayacak. Şimdi gelelim olumsuz cümleye. Olumsuz cümlede do'yu ve does'ı mutlaka kullanacaksınız. Çünkü cümleyi olumsuz yapmak için not eklemeniz lazım. İngilizce'de genel olumsuzluk eki not'tır. Siz de cümleyi olumsuz hale getirmek için not eklemeniz lazım. Not'ı nereye ekleyeceksiniz? Yardımcı fiile ekleyeceksiniz. İsterseniz yardımcı fiilden sonra açıkça yazarsınız not diye. İsterseniz yardımcı fiile kaynaştırarak yazarsınız ki o biraz daha yaygındır. Şimdi şuradan bir daha gösterelim. Evet, bakın. I don't, you don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't, we don't, you don't ve they don't. Şimdi bu don't'lar do ve not'ın kaynaştırılmış şeklidir. Doesn't'lar da does ve not'ın kaynaştırılmış şeklidir. Görüyorsunuz çocuklar, üçüncü tekil şahıs olan he, she, it'te veya onların yerini kaplayacak isimlerde de böyledir. Mesela Tom, Suzy, Ayşe, Ali gibi doesn't olacak olumsuz cümlelerde. Özneyi yazdıktan sonra doesn't yazacaksınız ama cümleyi I ile kuruyorsanız, you ile kuruyorsanız, we ile ya da they ile kuruyorsanız don't olacak. Bunun dışında bir değişiklik yok. Tümleci yazacaksınız. Cümle tamamlanmış olacak. Bakın zaten ben kısa cümleler de yazmışım kafanız karışmasın diye. Bakın. I don't go, gitmem ya da gitmiyorum. İki tarzda çevriliyor. You don't come, gelmezsin veya gelmiyorsun.
Şimdi bakın, sıra he, she, it'e geldi. Onlarda doesn't kullanıyorum. Buraya dikkatinizi çekiyorum. He doesn't afraid. O korkmaz ya da o korkmuyor. She doesn't understand. O anlamaz, o anlamıyor. It doesn't see. O görmez, o görmüyor. We don't say. Bakın, he, she, it bitti, doesn't'lar bitti. We don't say. Çocuklar, buraya yanlış yazmışım. Biz söylemeyiz, biz söylemiyoruz olacak. Dalgınlığıma gelmiş. Biz söylemeyiz, biz söylemiyoruz. Siz deftere geçerken düzeltin bunu. We don't say, biz söylemeyiz, biz söylemiyoruz. You don't listen, siz dinlemezsiniz, siz dinlemiyorsunuz. They don't pay, onlar ödemezler, onlar ödemiyorlar. Evet, ne demişim? Bir daha not yazmışım size. Örneklerden gördüğünüz gibi I don't, you don't, we don't, they don't diye kullanılacak. Not'ın kaynaştırılmış şekli. Ama he, she, it zamirleriyle ya da özneleriyle kullanacaksanız o zaman doesn't diye kullanılacak. Onları da sağ tarafta göstermişim. Şimdi çocuklar, bundan sonra soru cümlelerine geldik. Soru cümleleri nasıl olacak? Soru cümlesi yapmak için İngilizce'de zaten iki yol vardır. Ya o bildiğiniz temel soru kelimeler var ya, what, when, why, efendim how, which, who, whom, whose. Onlardan birini başa alarak soru yaparsınız. Daha basiti cümledeki yardımcı fiili başa aldığınızda geriye kalanını da hiç sırasını değiştirmeden sıradan yazdığınızda cümle soru cümlesi olur. Yani olumlu bir cümle kurmuşsunuz. Ama burada bir özellik var. Geniş zamanda ya da basit şimdiki zaman dediğimiz bu zamanda olumlu cümlelerde yardımcı fiil görünmüyor. Ama bileceksiniz ki var. Yani mesela I ile bir cümle kurmuşsanız her ne kadar orada görünmüyorsa da siz onu gizli kabul edin. Soruya çevirecekseniz do'yu başa alın. Yani do I diye sorun, do you diye sorun, does he diye sorun, does she diye sorun, does it diye sorun. Does'lar bitti şimdi. He, she, it bittiği için. Do we diye sorun, do you diye sorun, do they diye sorun. Tamam mı çocuklar? Yani olumlu sorular ya do ile başlayacak ya does'la başlayacak. He, she, it'le kullanacaksanız cümleyi öyle kuracaksanız does'la başlayacak. Does he, does she, does it. Diğer öznelerle kuracaksanız cümleyi do I, do you, do we, do they diye kuracaksınız. Şimdi çocuklar, tabii sorunun bir de olumsuzu var. Olumsuz soru var. Derslerde ben size bunun farkını Türkçe olarak anlattım.
Ve şu örneği vermiştim. Anladınız mı diye sorarsam olumlu sorudur. Anlamadınız mı diye sorarsam olumsuz sorudur. Duyuyor musunuz diye sorarsam olumlu sorudur. Duymuyor musunuz diye sorarsam olumsuz sorudur. Bu farkı derslerde bütün sınıflara anlatmıştım. Bir kere daha tekrar etmiş oldum. Şimdi İngilizce'de de bütün dillerde de öyledir. Sorunun olumlusu da var, olumsuzu da var. Olumlu sorunun yardımcı fiil olan do'ları, does'ları başa getirerek yapılacağını söylemiştim. Olumsuz soru da şöyle yapılacak. Do'lar, does'lar başa gelecek ama not'ı da yanında götürecek. Do'lar, does'lar en başa yazılırken veya söylenirken not'ı da yanına götürecek ve tercihen de kaynaştırılarak, yani do not I diye söyleyeceğinize don't I diye söylersiniz. Olumsuz soru olur. Kendi kendinize sorduğunuz olumsuz soru olur. Efendim do you, do not you diye söyleyeceğinize don't you diye söylersiniz. Doesn't he diye başlarsınız. Doesn't she diye başlarsınız. Doesn't it diye başlarsınız. Don't we diye başlarsınız. Don't you diye başlarsınız ve don't they diye başlarsınız. O zaman da ne olur? Olumsuz soru olmuş. Şimdi şunları birer defa şuradan da göstereyim ben size. Bakın ne demişim? Olumsuz cümleler don't, doesn't'la yapılacak. Ha, onu söylemiştik. Biz şimdi sorulardaydık. Bir dakika ben orayı göstereyim. Evet. Bu tarafta. Soru cümleleri ikiye ayrılıyor. Olumlu soru cümleleri ve olumsuz soru cümleleri. Olumlu soru cümleleri do ve does'la başlayacaksınız demişim. Bakın göstermişim. Do I, do you, does he, does she, does it, do we, do you, do they. İşi iyi anlamak için videoyu izlerken burada bir dondurun, pauza basın, dondurun ve dikkatlice şu yazdıklarımı bir inceleyin. Örneklere bakın. Do you work? Çalışır mısın? Çalışıyor musun? Nasıl çevirirseniz çevirin, bu olumlu sorudur. Does he write? O yazar mı? O yazıyor mu? Olumlu sorudur. Does she drink? O içer mi? O içiyor mu? Olumlu sorudur. Does it hide? Gizlenir mi? Gizleniyor mu? Olumlu sorudur. Do we win? Kazanır mıyız? Kazanıyor muyuz? Do you think? Düşünür müsün? Düşünüyor muyuz? Düşünüyor musunuz? Do they move? Taşınırlar mı? Taşınıyorlar mı? Olumlu sorudur hepsi çocuklar. İki şekilde çevirebiliyorsunuz ama olumlu sorudur. Olumsuz sorularda da şu mesele var. Bakın. Don't'lar ve doesn't'lar başa gelecek. Don't I wait? Beklemiyor muyum? Don't you stop? Durmuyor musun? Doesn't he remember? Hatırlamıyor mu? Doesn't she run? Koşmuyor mu? Doesn't it blow? Esmiyor mu? Don't we hear? Duymuyor muyuz? Don't you come? Gelmiyor musunuz? Don't they ask? Sormuyorlar mı?
Evet, sorular da işte bu şekilde yapılıyor çocuklar. Şimdi İngilizce'de en temel zamanlardan birini anlatmış olduk. En önemli hususları bir kere daha tekrarlayıp videoyu öyle bitireceğim. Birincisi, bu zamanda her zaman yaptığımız işleri, alışkanlıklarımızı, gelenek göreneklerimizi, doğa olaylarını, sık sık kendiliğinden de olsa sık sık tekrarlanan olayları, bilimsel gerçekleri falan da bu zamanla anlatırız. Diğer önemli husus, iki tane yardımcı fiil vardır. Bunu vurgulamamdaki sebep, içine düştüğünüz en büyük sıkıntı, size birkaç zaman öğretiyoruz. Bunların da her birinin kiminin bir, kiminin iki, kiminin üç yardımcı fiili var. Hepsini toplasanız sayıları 10 etmiyor ama bunları birbirine karıştırmak yüzünden doğru düzgün cümle kurmakta zorlanıyorsunuz. İşte bunun sadece iki tane yardımcı fiili var. Biri do, biri does. Do gerektiğinde I ile, you ile, we ile ve they ile kullanılacak. Gerektiğinde dememdeki maksat olumlu cümlelerde gerekmiyor. Diğer üç cümle türünde gerekecek. Does da gerektiğinde he, she, it'le veya onların yerini tutan isimlerle kullanılacak. Yine olumlu cümlelerde gerekmiyor. Çok önemli bir husus S kuralı. Eğer cümle yazarken veya söylerken he, she, it zamirleriyle ya da onların yerini tutacak bir özneyle başlıyorsa, yani tekilse, tekil o anlamındaysa mutlaka fiile S ilave edilecek. Bunu da sadece olumlu cümleler için söyledim. Diğer cümle türlerinde S falan yok. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlerken tam ekran yaparsanız, bir de şu ekrana okuttuğum anda dondurur o sayfaları incelersiniz. Çok faydalı olacağına eminim. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.